Merhaba kardeşlerim, bugün yine sizinle yeni bir savunma sanayi videosuyla beraberiz, iyi izlemeler. Uluslararası savunma haber sitesi Oryx, Türkiye ile Yunanistan arasındaki güç, dengesini mevcut silah sistemleri ve yürütülen projeler doğrultusunda masaya yatırdı. Oryx'e göre Türk SİHA'ları yok sayıldığında bile SİDA'lar, yeni tip denizaltılar, elektronik harp sistemleri ile hem seyir hem de balistik füzeler Yunanistan'ı yenilgiye uğratmak için yetiyor. Hollanda merkezli uluslararası savunma portalı Oryx, muhtemel Türk-Yunan savaşına ilişkin karşılıklı güç, dengelerini masaya yatıran bir analiz yayınladı. Stin Mitzer ile Joost Oliemans imzalı haberde, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yüzlerce silahlı insansız hava aracı yok sayıldığında bile, Türk ordusunun mevcut silah kapasitesiyle Yunanistan'a kesin bir üstünlük sağlayacağı anlatılıyor. Kara Atmaca, Gezgin, Tayfun, J altı yüz T Yıldırım gibi devam etmekte olan bir dizi projeden bahseden Oryx haberinde, iki bin yirmilerin sonu itibariyle Türkiye ile Yunanistan arasındaki askeri kapasite, dengesinin bir daha kapatılamayacak biçimde Ankara lehine bozulacağı vurgulanıyor. İşte o analizden çarpıcı satır başları. Türkiye'nin halihazırda yürüttüğü bir dizi askeri proje, iki bin yirmilerin sonlarından itibaren Ege Denizi'ndeki askeri dengeleri, Yunanistan'ın nitelik ve nislik farkını hiçbir zaman azaltamayacağı bir noktaya getirme potansiyeli taşıyor. Bayraktar Akıncı ve Kızılelma insansız savaş uçakları, T F iki bin muhripleri, yerli silahlı insansız su üstü gemi filosu, havadan bağımsız tahrikli altı adet tip, iki yüz on dört T N Reis sınıfı denizaltılar ve küçük taarruz denizaltılarının S T M beş yüz yapımı bu potansiyele dahildir. Tüm bu silah sistemleri Türkiye'nin hali hazırda Ege'de düzenli devriye gezen yaklaşık yüz yetmiş SİHA'dan oluşan filosunu daha da güçlendirecek. Yunanistan şu anda sadece dört adet kiralık Heron T P'den oluşan bir filoya sahip ve hala silahlı insansız hava aracı yok. Yunan Hava Kuvvetleri iki bin yirmiler boyunca ve iki bin otuzların başlarında Türkiye'ninkinden daha modern ve yetenekli olacak olsa da, Yunanistan'ın Ege üzerinde hava üstünlüğüne sahip olacağına dair sık sık tekrarlanan iddialar muhtemelen Türkiye tarafından ciddiye alınmıyor. Pek muhtemel görünmese de tam ölçekli bir savaş çıkması durumunda Yunanistan, SİHA eksikliğinden ötürü, muharebe uçaklarının önemli bir bölümünü ve aynı zamanda küçük taarruz helikopterlerini kısa mesafede havayar görevleri için kullanacak. Buna karşılık Türk Hava Kuvvetleri iki yüz kırk uçaktan oluşan F on altı filosunun büyük bölümünü hava savunma sortileri için ayırabilir, kara ve deniz kuvvetlerine ateş desteği sağlamak için ayrıca yüz yetmiş inç üzerinde SİHA ve yetmiş inç üzerinde taarruz helikopteri mevcuttur.
Bayraktar Akıncı ve Kızılelma, insanlı savaş uçaklarının yeteneklerini giderek daha fazla taklit etme kabiliyetine sahiptir ve esasen Kızılelma dünyanın ilk operasyonel çok rollü insansız savaş uçağı. Akıncı ve Kızılelma yalnızca yurt içinde üretilen seyir füzeleri ve çeşitli tipte mühimmatları değil aynı zamanda yüz kilometre menzilli hava hava füzelerini de ateşleyebiliyor. Bu kabiliyetler, Yunanistan'ın M M yüz dört Patriot, S üç yüz, M M yirmi üç Hawk, Crotale Skyguard, dokuz K otuz üç O S A ve Tor, M bir SAM'dan oluşan hava savunma sistem ağı için bir kabus anlamına gelebilir. Türk SİHA'larının, F on altıların, T F X, M M U savaş uçaklarının kullanacağı mühimmatın büyük kısmı neredeyse tüm Yunan hava savunma sistemini geride bırakıyor. Türkiye'nin SİHA filosu göz ardı edildiğinde bile Ankara, Yunan hava savunmasını etkisiz hale getirebilecek birkaç sisteme daha sahiptir. Koral ve R D T elektronik harp aygıtları, J altı yüz T Yıldırım, Bora ve Tayfun balistik füzeleri ile Kara Atmaca seyir füzesi bunlardan birkaçı. Kara Atmaca, Ağustos iki bin yirmi birde Atmaca gemi savar füzesinin kara versiyonu olarak tanıtıldı. Türk ordusunun yüksek hassasiyetli kara konuşlu seyir füzesi ihtiyacını karşılamak üzere Roketsan tarafından geliştirilen Kara Atmaca, iki yüz seksen kilometre menzile sahip. Türkiye kıyılarındaki mevzilerden fırlatıldığında Yunanistan'daki birçok hava savunma bataryasını vurmak için yeterli. Kara Atmaca teknik olarak denizaltılardan da fırlatılabilme özelliğine sahipken, Türkiye halihazırda bin kilometre menzilli gezgin seyir füzesini geliştiriyor. Kara Atmaca, iki yüz elli kilogram savaş başlığını en az iki yüz seksen kilometre menzile taşıyarak düşman komuta noktalarını, radar istasyonlarını ve hava savunma alanlarını hedefleyebilir. Yalnızca atalet değil aynı zamanda uydu ve pasif hedef güdümünü de içeren bu füze, güdüm konusunda topçu roketleri ve balistik füzelerden çok daha fazlasıdır. Seyir füzelerinin doğası gereği düşük görünürlük seviyesinde bulunması, kara atmacayı önlemeyi düşman açısından çok zor hale getiriyor. Bora gibi balistik füzeler yüksek uçuş yörüngeleri nedeniyle patriotlar tarafından yakalanmaya daha yatkındır. Buna karşılık kara atmaca önlenmesi oldukça zor bir füze olacak. Ege bölgesinin coğrafi yapısı da füzenin dağlar ve kanyonlar gibi doğal yapılar arasında dolaşarak hedefe uzun mesafelerden görünmeden yaklaşmasına olanak tanıyor. Kara Atmaca'nın iki bin yirmi beş yılında devreye alınmasıyla Türk Kara Kuvvetleri ilk kez seyir füzesi kabiliyetine sahip olacak. Kara Atmaca'nın fırlatma aracı modülerdir, benzer fırlatıcılar T R L G yüz yirmi iki, T R L G iki yüz otuz ya da T R G üç yüz güdümlü roketlerini fırlatmak için de kullanılabilir. T R G üç yüz, Çin'in W S bir B roket sistemini temel alan güdümlü bir topçu roketidir ve şu anda Kara Atmaca'nın iki bin yirmi beşte üstleneceği görevlerin bazısını yerine getiriyor.
T R G üç yüz şimdiden ihracat başarısı yakalayarak Azerbaycan, Bangladeş ve B A'ye satıldı. Devreye girecek Kara Atmaca'nın potansiyel müşterileri arasında Azerbaycan, Pakistan, Polonya, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Endonezya olacak. Herkes Türk SİHA'larının caydırıcı gücüne kilitleniyor ancak Kara Atmaca, Gezgin, Tayfun gibi füzelerin geliştirilmesiyle birlikte Türkiye, harekat alanı ve ötesinde kullanacağı uzun menzilli, yüksek hassasiyette vuruş yeteneğine sahip kritik sistemlere sahip olacak. Bu gelişmeler ve silah sistemleri Yunanistan'ın Türkiye karşısında gerilemesini sadece şu anda değil, gelecekte de kalıcı hale getirecek. Nüfusu ancak Ankara ve İzmir'in toplamı kadar olan Yunanistan, Türkiye ile boy ölçüşemeyecek kadar küçük bir ülke. Milli gelirine oranla dünyanın borçlu ülkesi durumundaki Atina, Başbakan Kyriakos Mitsotakis tarafından son yıllarda bir Amerika Birleşik Devletleri eyaleti haline dönüştürüldü. dokuz virgül yedi milyon nüfusa göre dört yüz elli milyar dolarlık devasa bir borç batağına saplanmış durumdaki ülke, tüm bunlara rağmen zaman zaman Türkiye'ye tehdit savurmaktan çekinmiyor. Girit ya da Adalar Denizi'nde muhtemel on iki mil hamlesi, Türk donanmasının Akdeniz'e çıkışını engelleme girişimi olacağı için savaşın kapısını ardına kadar aralayacak. Dünya, iki NATO ülkesi arasında çıkabilecek bir savaş ihtimalini dikkatle takip ederken askeri istatistik sitesi Global Firepower, Türkiye ile Yunanistan'ın her bakımdan karşılaştırıldığı bir rapor yayınladı. Rapor, Yunanistan'ın hiçbir bakımdan Türkiye ile kıyas edilemez düzeyde olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Nüfus, asker sayısı, ekonomi, kara hava deniz gücü, enerji potansiyeli, ulaşım ve lojistik bakımdan Türkiye'nin gücü Yunanistan'ı katbekat üzerinde.